Girişimcilik nedir biliyor musun? Bulunduğun yere yenilik katmalısın ve mutlaka adım atmalısın. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. Genç Mustafa'nın tayini kütüphaneci olarak Ürgüp Tahsin Ağa Kütüphanesi'ne çıkar. Devlet memurluğu o dönemde süper bir şey. Çünkü özel sektör falan yok. Bizimki kütüphanede heyecanla okurları bekler. Bir gün olur, beş gün olur, gelen giden yok. Etraftakilerle konuşur, herkese anlatır. Bakın kütüphane bomboş duruyor. Gelin kitap okuyun. Gelen giden olmaz. Amirlerine mecburen durumu bildirir. Kardeşim otur oturduğun yerde. Maaşını düzenli olarak almıyor musun? Derler. Alıyorum efendim. E o zaman ne karıştırıyorsun ortalığı? Gelen giden olsa maaşın mı artacak? Başın göğe mi erecek? Başına daha fazla bela alacaksın. O kütüphaneye yıllardır kimse gelip gitmez zaten. yirmi üç yaşındaki genç memur ne yapayım, ne yapayım diye düşünür durur. Anlam veremez tabi amirlerinin bu aymazlıklarına. Sonunda aklına bir fikir gelir. Eşine söyler. Eşi önce deli misin bey der. Ama kocasının bir şeyler üretme, işe yarama çabasını yakından görünce fikri kabullenir. O dönemde devletteki amirlerin çıkardığı tüm engellerin tek tek bin bir güçlükle üstesinden gelir. Çünkü o zaman şimdiki gibi aman bir şey yapmayalım da başımıza bir iş gelmesin, çalışsan da aynı maaş, çalışmasan da zihniyeti aynen var. O bıyıklı, kravatlı, ya o bıyıklı, o kravatlı amirler var ya, Ah! Asık yüzlü, sigara kokan, arkalarındaki Atatürk resminden utanmayan ama ülkesine gram faydası da olmayan bürokratları zorlukla ikna eder Mustafa Bey ve bir eşek alır. İki tane sandık yaptırır. İki sandığa kalınlığına göre yüz seksen iki yüz kitap sığar. Sandıkların üstüne kitap iare sandığı yazar. İare eski dilde ödünç demektir. Usul bilmeyenlere söylemiş olayım. Eskiden çok kullanılırdı bu iare. Sonradan kullanılmaz olmuş. Evet, sandığın üstüne kitap iare sandığı yazar. Kitapları eşeğe yükler ve köy köy gezmeye başlar. Kütüphaneye bir yazı asar. Seyyar kütüphanedir bu. Sadece pazartesi ve cuma günleri açıyoruz. Köydeki çocuklar şaşırır. Eşeğe bir sürü kitap yüklemiş bir amca, o gariban çocukların küçük ellerine kitapları veriverir. Düşünün, Noel Baba gibi. Noel Baba yalan ama Mustafa amca gerçek. Geyikler yerine eşeği var. Eşek de daha gerçek. Mustafa amca da gerçek. Çocuklar bunları okuyun. Aranızda da değişin. on beş gün sonra aynı gün gelip alacağım. Aman yıpratmayın ha. Diğer köylerdeki arkadaşlarınız da okuyacak çocuklar, der. Mustafa artık Ürgüp'te kütüphanede bir iki gün durmakta, diğer günleri eşeği Yüksel'le köy köy gezmektedir. Köylerdeki çocuklar eşekli kütüphaneciyi her seferinde alkışlarla karşılarlar. Kalpleri küt küt atar heyecandan. Sevinç içinde yeni kitapları beklerler. Mustafa amcanın ünü, şöhreti etrafa yayılır. Diğer devlet memurları makam odalarında sıcak sıcak oturup iş yapmazken Mustafa amca eşeği Yüksel ile yediği otu hepsinden fazla hak etmektedir. Zamanla insanlar kütüphaneye de gelmeye başlar. Mustafa bakar ki kütüphaneye kadınlar hiç gelmiyor. Ve zamanın firması Zenit ve Singer'e bir mektup yazar. Bana dikiş makinesi yollayın, firmanızın adını kütüphanenin girişine kocaman yazayım der.
Zenit firması dokuz tane, Singer bir tane dikiş makinesi yollar. Bu Türkiye'de esasında ilk sponsorluk faaliyetidir. Salı günlerini kadınlar günü yapar. Kumaşı alan kadın kütüphaneye koşar. On makine yetmediği için haliyle sıraya girerler. Kuyruk oluşur. Sırada bekleyen kadınların ellerine birer kitap verir Mustafa Bey. Beklerken okusunlar diye. Okuma yazma oranının düşüklüğünü görünce halk evlerine okuma yazma kursları vermeye gider. Halıcı, halıcılık kursları başlatır. Bölgede halıcılığı canlandırır. Bu arada valilik Mustafa hakkında dava açar. He, valiliklerin işi ne? Çalışanı bu ülkede sevmezler maalesef. Çalışmazsan ağasın, beysin, paşasın. Valilik dava açar Mustafa Bey'e. Kendi görev tanımı dışında davranıyor diye. elli yaşına gelen Mustafa amca baskıyla emekli edilir. Mustafa amca köylüler arasında efsane olur. Yıllar geçtikçe köylerdeki çocuklarda okuma aşkı yerleşir. iki bin beş yılında Mustafa amca vefat eder. Tüm Kapadokya çok üzülür. Aralarında toplanırlar, Ürgüp'e eşekli kütüphaneci Mustafa Güzelgöz ve eşeğinin heykelini dikerler. Girişimcilik nedir biliyor musun? Bulunduğun yere yenilik katmalısın. Mutlaka adım atmalısın. Yaptığın iş olduğu yerde durup duruyorsa sen de bir uyuzluk vardır arkadaş. İnsan var dokunduğu yere değer katar. İnsan var dokunduğu yere değer kaybettirir. Bakın Nevşehir'den ve bu ülkeden nice müdür, amir, vali, kaymakam, bürokrat, milletvekili, politikacı geçti. Binlercesinin adını kimse hatırlamaz ama o eşekli kütüphanenin yiğit eri Mustafa Güzelgöz ve eşeğinin heykeli şu anda Kapadokya'da arz endam etmektedir. Nur içinde yat, vatansever Mustafa Bey. Sen ve merkebin kadar olamayan, vatana, millete hizmet etmekten kendini ari tutan bütün bürokratlara, yöneticilere bu bir ders olsun. Allah'ın rahmeti senin ve tüm güzel insanların üstüne olsun Mustafa Bey.